Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. on birinci bölümdeyiz. Blue Dog Çukuru isimli bölümde olacağız efendim. Ee, bakalım karşımıza neler çıkacak. Oldukça güzel, iyi bir şekilde ilerledik.
Quiet now. My husband's sleeping.
Hikayemiz devam ediyor. En son bu karavana binmiştik ve karavanda ıvır zıvır geliştirmemizi yapalım.
Got a touch of that flu. He told us it would probably clear up by itself, but should head down to that place they set up at the fairgrounds anyway.
Şimdi kompresör alırsak, bir dakika ne değişiyormuş bunu alırsak? İsabetliliğimiz azalıyormuş ama diğer iki şey daha fazla artıyor.
My Ben wanted to know.
Hareketlik ve tutuş çok daha iyi artıyor.
You can't trust those Russian types.
Şu neymiş?
Isn't that right, honey?
Burada ateş gücümüz artıyor.
That's why we decided to leave and go stay with my sister.
Hareketliğimiz biraz azalıyor.
Traffic's something fierce, though, but we make do, don't we, sugar?
Tamam, bunu alalım. Okey, nadir dürbünü aldık. Takımımızın can ve takım cephanesini de arttıralım.
K S C never wastes an opportunity. They never cease to amaze me.
Hadi bakalım.
Not if I've got something to say about it. Need light here.
Come back and see us real soon.
Oo, tünelde başladık. Burası tünel girişiymiş. Ah, düştük. Selam, kimse var mı?
Incoming!
Oy, fena geliyorlar.
Hate to leave her like that, but she's done fine without us.
Leftovers!
Niye tuşu çalışmıyor ya? Abi benim sağ tuş çalışmıyor. Niye böyle oldu?
See that?
Etkin kartlar. Ya ben bir tane kart aldım. Kartı aldıktan sonra sağ tuşu çalıştıramaz hale geldim. Şu galiba. Dürbün görüşü devre dışı. Bunu istemiyorum abi. Bunu nasıl iptal edebiliriz? Şunu iptal etmek istiyorum. Bunun yüzünden dürbünümü çalıştıramıyorum ya.
Quiet now.
Ya of, dürbünsüz mü gideceğiz biz böyle?
Going in.
Let's do this!
What's that?
Kartı devre dışı bırakamadığım için dürbünü kullanmak kullanamıyorum.
Pelisaro's convoy avoided this route due to the road being out. But you should be able to find a way through on foot.
Reloading! Did you hear that?
Gas can here.
Oha, mekana bak.
Come on, move it.
Shoot it in the head! That usually works, right?
Incoming!
Back off! Found leftovers! Ammo!
Ya aman. Şu an çok canım sıkıldı ha.
We can wipe this through.
Propane tank.
Over there.
Careful with your fire. Propane tank here.
Buradan gitmeyeceğiz. Vinci çalıştı, sürünün gelmesini sağla diyor.
There has to be a way to proceed.
Hı.
Could come in handy.
Propane here. This is going to be messy. Reloading.
Get down! Propane tank over here.
Watch out!
Still got it, H R.
O ne lan?
Need help here.
In! Oh, eyes on the ridge.
Sorry.
Down!
Ammo here!
Turtles. My old nemesis. Shoot it between the eyes! Where are the eyes?
Bu ne abi? Bitmiyor bunlar. Oo.
We've been receiving reports of something strange.
Hayda.
I think I found the way through!
We were lucky this time.
Cover me, reloading!
Ya mekan çok güzel de dürbün açamadığım için şu an çok canım sıkkın.
Take the ammo over here.
Şu ne? Nadir bulunan tabanca öyle mi?
Ah, the great outdoors.
Well, the air quality's improved since the collapse.
Ne kadar çok şey geliyor abi.
Cover me! Reloading!
Abi benim bunu bir an önce yok etmem lazım. Ya da baştan falan başlamam lazım. Çıkartamıyoruz kartları ya. Abi bunlar mesela şunları değiştirebiliyor muyuz?
Why on earth did I pick this up?
Allah attık.
Well, what do you know?
He, böyle atabiliyor muyuz? Mesela şu kartı. Bunu silmenin bir yolu yok mu kardeşim? Yok.
Nope. Ammo here.
Check your mags. Something ain't right here. Well, what are you waiting for?
Fire in the hole!
Look out, Crusher!
Grenade going in! Here, take this.
Need to reload.
Allah bu tüfeği almak zorundayım ya.
Take this.
There. Back off.
Normalde o silahtan asla vazgeçmezdim ama.
There's an abandoned shelter ahead. Used to be held by a bunch of crazies. They moved on. Doesn't mean they didn't leave behind a surprise or two. Last I heard, it's in pretty bad shape. You'll have to use some elbow grease to secure it.
Just don't tell anyone else or they'll all want some.
Neyse en azından böyle de devam edebiliyoruz.
I'll take that.
Bu neymiş?
You see that? Still think I'm crazy, do you?
Hadi güzel bir şey çıksın.
Well, that didn't just pop over the state line. Nothing to worry about. Ah, could come in handy.
Madem medkit çıktı alalım, şey yapalım, kullanalım abi. Değil mi? Güzel. Burası çok dar bir alanmış ya.
Come on, then. May have bitten off more than you could chew here, H R.
Allah.
Really? We can't play nice just this once?
Cadıymış bu.
Hey, busy watching my back. Don't need to be watching yours. Excuse me! Whatever happened to just kicking somebody in the nuts?
La yedi beni adamla.
Next time you won't have the chance.
Can't keep a good scavenger down.
Flashlight's on.
Dürbün açamıyorum ki. Ben niye sniper alıyorum değil mi? Çok saçmaydı.
How'd you like that?
Ma, you son of a bitch.
I'm the reverse thief.
Burada bayağı zombi varmış ama ha.
But just me, I'm feeling good.
Pusher, over there.
Ha, biri daha var.
You'll be needing this. Ammo if you need it.
Allah. Şu cesetlere, görüntüye bakın. Müthiş gözüküyor burası ya. Burası herhalde şeyleri, insanları getirip hasta insanları imha etmeye çalıştıkları bir yer.
Cover me! Reloading!
Bakar mısın ne kadar ceset var etrafta.
Burası çok fenaymış ya. Şurada bir ev gibi bir yer vardı. Dur bakalım burada bir şeyler çıkacak mı bize?
What about here? Taking this.
Bunu alırım. Biraz da bununla oynayalım.
Over there.
Putting this in my pocket.
Güzel.
No, no. Actually, this pocket.
Propane here.
Yaratık geliyor. Çok sekiyor be. Ama olsun, yakın dövüşte işe, iş görür.
Reloading!
It's a whaler!
Biraz da keleş alalım. Keleşle devam edelim.
Ammo!
O ne lan?
Walker! Hey! Walk where you're shooting in the head!
Sincere apology.
Çok kurşun çıkıyor. Bu güzel.
Could come in handy.
Something's over there.
I'll take that.
Allah.
Really here.
Bunlar fena patlıyor ha. <laughs> Tabanca. Heh, tabancayla devam.
Urchin!
Oh, sweet sanctuary!
Diyor ki tatlı mezarlık ne kadar güzelmiş burası diyor. <laughs> Yalnız çok hasar aldım be.
Here comes the boom! Reload!
Ne oluyor be?
Over there.
See that?
Vay, burası güzelmiş. Galiba burayı önce şey yapmamızı istiyor. Tamir etmemizi.
Well, that's gonna bring me in.
We need to secure the windows before it's too late!
They're more than friendly today.
Archer!
Heh, birinciyi hallettik. Allah.
Reloading!
Oh! Watch your line of sight.
I'm so sorry. Are you all right?
Abi hadi. Gerildim ya bu bölüm. Bir de şey kullanamıyorum ya, dürbünü kullanamıyorum ya. Acayip canım sıkıldı o zaman.
Stalker! I'm surrounded.
Az kaldı az. Son.
That's it.
The last one.
Just make sure I don't have to carry you guys.
Bir kapımızı kapayacağız. Oyun bitecek. Öf. Ne oyundu be. Çayımdan bir yudum alabilirim şu an. Şimdi. Evet. Git açılan tamam. Ee, ben bir kartımı değiştirmek istiyorum kardeşim. Öyle bir şey yapabiliyor muyuz? Ön izleme. Devam et. Hazır. Kart değiştirme gibi bir imkanımız yok mu kardeşim ya? Son bölümlere geldik. Dürbünsüz gitmek zorundayız. Silahları bırakmak zorunda kaldım. Çok sinir bozucuydu. Evet sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.